Hepinize merhaba sevgili izleyenler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel üçlü lif modeli paylaşacağım sizlerle. Çok güzel rengarenk çiçeklerle. Bakın burada da çiçeklerim var. Aslında e, takımım beş parça ama şimdilik sizlerle üç parça paylaşacağım. üç parça da yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, fıstıklı çiçekler, yani e, lif çiçekleriyle yapmış olduğum çok güzel bir model. Şimdi modelimde neler var? Arkadaşlar bu uzun lifim. Ben çiçeklerimi böyle diktim. Uzunlamasına. Siz şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Ne bileyim, şöyle yanda dikebilirsiniz. Mesela bilmiyorum, her türlü takılabilirsiniz ya da şöyle şöyle her türlü uzun ipe bunu dikebilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Evet arkadaşlar, şunu da göstereyim. Arkadaşlar arkası böyle çiçeğimin. E, lif çiçeği yaparmış gibi başladım. sekiz zincir çektim. Aralara birer tane zincir gelmek üzere on iki tane on iki tane ikili trabzan yaptım ve üzerini bu yeşil yapraklarla donattım. Mesela şu dalı iki yuvaya geldi. Şu dalı iki yuvaya, o şekilde çiçeğimi bitirdim. Ve zaten arkadaşlar kanalımda da var çiçeğin yapımı. Ee, başka bir videomda bulabilirsiniz. Bu çiçekleri de üstüne ekledim. Çok da güzel oldu. Uzun lifime gelince de uzun lifim bildiğiniz klasik uzun lif. dört ile dört sayıyla başladım. on ikiye geldiğim zaman yirmi sıra ördüm ve tekrar azaltarak, azal-, azaltarak dörtte bitirmiş oldum. E, bu saplarını etrafını örerek ekledim arkadaşlar. En son oldu yani o. Şimdi gelelim diğer parçamıza. Evet arkadaşlar, bu da kare lifim. Ben ortasını böyle yaptım. Siz dediğim gibi bu çiçeklerle de değişik değişik yapabilirsiniz. Ve e, bunun sayılarını da vereyim. Çok soruyorlar çünkü. on dokuzda başladım. on dokuz sıra örerek kare lifimi bitirmiş oldum ve etrafını ördüm ve sonlandırdım. Bu da yuvarlak lifim arkadaşlar.
Bunu da yuvarlak zincir çekerek ortaya, e, fıstıklarımı çoğaltarak dokuz sıraya kadar geldim. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıraya bitirdim. Etrafını ördüm ve yuvarlak lifim de olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bunun beşli lifini de yapacağım ben. Ama şimdiden sizlerle bunu paylaşmak istedim. Renkleri çok hoşuma gitti. E, renkleri kamerada çok hani böyle çok ton farkı olarak şu an görünmüyor. Şu anda kamerada gördüğünüzün bakıyorum aynısı. Evet, bu renk kamerada hiç değişmedi. Aynısı. E, böyle açık pembe gibi, mor gibi, açık pembe gibi bir renk. Pembe de değil, gül kurusu gibi. Şu açık bir pembe ve yanına mor yaptım. Çok canlı bir mor da değil. Böyle pastel renklerinde. Çok hoşuma da gitti. Arkadaşlar ben lif modellerini, modellerimi yaparken çoğu zaman kendi hayalimdeki, aklımdaki şeyleri yapıyorum. İlle birebir olacak diye bir şey yok. Siz de sadece şu zemini eğer örebiliyorsanız, yani şu kare lifin, yani klasik lifi eğer örebiliyorsanız siz de istediğiniz gibi lifleri süsleyebilirsiniz. İstediğiniz, istediğiniz gibi çiçekler yapabilirsiniz. Renkleri böyle istediğiniz gibi uydurabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Ve beş beş parçayı tamamladığımda yine paylaşım yaparım inşallah. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. E, beni takibi bırakmayın. Eğer abone değilseniz her zaman söylediğim gibi abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah daha değişik değişik modellerle sizlerle beraber olacağım. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.